Var mı bir gelişme?
Aslında benim aklımda bir fikir var. Ben yaptım dersen Büşra'yı serbest bırakırlar.
İlhan saçmalama. Şahidin var. Hem böyle yaparsan nasıl yakalatacağız katili? Biraz mantıklı düşün ya.
Ya ben böyle elim kolum bağlı durmaktan çok sıkıldım. Ben buradayım, karım içeride ya.
Sakin ol. Servet telefonun silahını buldu. Onları vereceğiz, Büşra'yı çıkaracağız.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi misin?
Aynen öyle. Her şey yoluna girecek. Konuştun mu hiç Büşra'yla?
Görüştüm.
Tamam. Ben de bir şansımı deneyeyim. Belki izin verirler.
Sen beni burada bekle.
Sen hangi yüzle çıkıyorsun lan karşıma?
Ne oluyor?
Bu yüzle.
Ne oluyor? Bir sorun mu var?
Yok memur bey. Yeğenim. <laughs> Beni özlemiş de hasbihal diyoruz kendisiyle. Mesele yok.
Rahat durun. Emniyet burası.
Tamam.
Dingo'nun ahırı değil.
Tamam, tamam.
Benim karım senin yüzünden içeride lan.
Senin karını buraya kurtarmaya geldim lan. Begüm'ü de babanı da öldüren Ahmet. Karın da o yüzden içeride. Aileni tek tek elinden alıyor, haberin yok.
Ne diyorsun lan sen?
Bana inanmıyorsan git kendin sor. Ahmet şu anda tesisin parça deposunda. Seni bekliyor. Eğer yalanım varsa gırtlağım da burada. Gelir sarılırsın.
Selahattin. Bu sefer de yalan söylüyorsan kimse alamaz seni elimden.
<laughs> Ahmet'ten kurtuluyoruz. Şu Ahmet benim emniyette bir tanıdığım falan var diyordu. Buldunuz mu onu?
Bulduk hacım.
İyi. Getirin de bir konuşalım.
Ya bilgileri vermem dersin?
Verir, verir. Bu dünyada satın alınmayacak hiçbir şey yok. Yeter ki sen bedelini iyi belirle.
Ne oluyor lan?
Ahmet! Çık dışarı!
Hadi lan oradan. Çıkarın. Düşün lan artık yakamdan.
Ahmet! Ahmet!
Lan!
Allah belanı versin lan. Cehennem zebanisi gibi adam.
Bitireceğim lan seni. Bitireceğim lan seni.
İlhan!
Efendim?
Alo, Servet abi. Düştüm peşlerine, buldum ikisini de.
Neredeler?
Şeye doğru gidiyorlar abi, caddeye doğru gidiyorlar. Boya deposunun oradalar.
Tamam.
Şimdi kimse alamaz seni elimden.
Babamı öldürdün. Karımı öldürmeye çalıştın. Buraya kadar.
Abi. Abi kurban. Abi kurban olayım. Dur. Kurban olayım. Abi dur dur.
Şimdi söyle. Şimdi söyle. Babamı nasıl öldürdün?
Abi. Abi.
Babamı nasıl öldürdün?
Attım havuza attım abi.
Neden lan?
Abi.
Neden?
Param vermedi abi. Dövdürdü beni. Yapma.
Para için değil mi? Para için. Yine para için değil mi?
Öldürme beni polise. Abi. İlhan dur.
Büşra'yı neden öldürmeye kalktın?
Abi biliyordu o. Anladı.
Neyi?
Öldürdüğümü anladı abi. Biliyordu abi. Babanı öldürdüğümü biliyor. Biliyordu.
Biliyorum.
Gözünü seveyim. Kurban olayım bırak beni.
Şimdi sen öleceksin.
Abi, abi, abi dur. Abi, abi dur. Abi dur. Abi. Dur, dur, dur. Abi dur. Abi ne olur abi. Abi dur. Abi.
İlhan yapma dur.
Aa, Kadir.
İlhan dur.
Kadir.
İlhan sakin.
Kadir. Kadir kurtar beni. Allah'ını seversen.
Tamam ben sakinim, beni ikna etmeye kalkma.
Tamam hiçbir şeye kalkmıyorum. İlhan bak o pislik herif ölmeyi hak ediyor ama şimdi değil.
Neden?
Büşra'yı kurtarmak için ona ihtiyacımız var. Onun cezasını biz vermeyelim İlhan. Bırak.
Kardeş polise ver beni ne olur. Ne olur bırak beni.
Dinle beni. Kardeşim bırak.
Polise ver. Polise ver beni abi ne olur.
İlhan bırak. Gel buraya. Doğru olanı yaptın.
Büşra biliyormuş.
Sakin. Tamam.
Yok ben bunu öldüreceğim. Ben bunu geberteceğim.
Sakin, sakin. Sakin. Tamam geçti. Geçti. Geçti.
Büşra biliyormuş. Büşra biliyormuş. Bu kim öldürdüğünü biliyormuş. Bana bir şey söylemedi.
İyi ki söylememiş. Ben yetişmesem elini Ahmet'in kanıyla kirletecektin. İlhan sakin.
Ölmüş.
Kadir, İlhan. Bu ne lan? Sakın biz yaptık demeyin.
Kaçarken düştü, saçmalama.
Layığını bulmuş.
Polise falan haber verelim. İyice verdi bu iş.
Polis molis yok.
Nasıl yok abi, saçmalama.
Bak hayatında ilk defa doğru bir şey yapmış, görüyor musun?
Abi saçmalama. Orada burada kavga etmeye benzemez. Adam ölü.
Karışmayın siz. Bunu ben halledeceğim. Var aklımda bir şey. Siz yine polise gideceksiniz. Ama Ahmet bizden kaçarken öldü demek için değil, Büşra'yı çıkarmak için.
Nasıl olacak o?
Cinayet silahı, bir de senin telefonun. Hep Selahattin'in tezgahı. Ben onları buldum, bir yere sakladım. İkisinde de Ahmet'in parmak izleri var. Kadir sana yolda anlatır.
Fırsat olmadı. Gece boyu Ahmet'i kovaladın. Söyleyecektim.
Hadi siz gidin. Şurayı çıkarın. Ceyhun bana yardım eder.
Ben yardım edemem. Çok özür dilerim. Ben dokunamam, ben yapamam. Beceremem yani.
Hadi seniz oğlum, ne bekliyorsunuz hadi.
Hadi.
Ben şu demiri kesmek için bir şey bulup geliyorum.
Hacım, hacım. Ahmet yok. Kaçmış.
Ne demek lan kaçmış?
Hacım, öğrendiğime göre İlhan öğrenince bütün depoyu ateşe vermiş. O arada ortalık karışınca bu şerefsiz de...
Tüymüş öyle mi? Ulan Muhsin. İlhan şimdi onun peşine düşmüştür. Ahmet'i yakalarsa işini bitirir. Sorun yok. Ama biz delilleri bulamazsak işin sonu bana çıkar Muhsin. Bir şey yapmamız lazım.
Ne emredersin hacım, ne yapalım?
Bana Servet'i bul. Onu ikna etmem lazım. Acilen ikna etmem lazım. Yoksa köşeye sıkıştık demektir Muhsin.
Ya delilleri polise verirlerse hacım?
Hiçbirinin elimizi sürmedik. İncelerseniz hepsinde Ahmet'in parmak izini bulursunuz.
Bu silahla da Begüm'ü öldüren kurşun uyuşacaktır.
Avukat bey de MOBESE kameralarını iletti. Yani her şey ortada. Artık Büşra'yı bırakabilirsiniz.
Ya tamam diyelim ki siz haklısınız. Yani balistik raporu, parmak izi, MOBESE kayıtları. Yani her şey Ahmet'i gösteriyor.
Ama bu hikayede yine de eksik bir şey var. Yani polisin ulaşamadığı delilleri siz nasıl topluyorsunuz? Hep bir gizem, hep yeni bir sır.
Orhan Bey, biz size buraya yardım etmeye geldik. Lütfen siz de bize yardım edebilir misiniz?
Ya buraya bana yardım etmeye falan gelmedin sen. Sen buraya karını kurtarmak için kim bilir ne diyerek elde ettiğin delilleri gözüme sokmaya geldin. O yüzden bana kahramanlık yapma. Ahmet nerede peki?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz.
Kaçmıştır, yine saklanmıştır bir yere. En iyi yaptığı şey.
Senin iyi yaptığın şey ne peki? Yalan söylemek değil çünkü. Ya onu çok net anladım da.
Hapisteyken böyle bazen işin darlanır. Zaman geçmez. Sevdiklerini özlersin falan. Ben öyle zamanlarda hep çaya başvurdum. Çay içeyim, ferahlarım dedim.
Çok saçmaymış.
Sen ne anlarsın lan zengin bebesi? Al, elim yandı al. Düşünme artık. Sen bir şey yapmadın, olan oldu.
Şerefsiz yüzünden seni babamın katili sandım. Bir sürü kötü şey yaptım.
Ha, orasını konuşuruz. Tek tek kırarım kemiklerini.
Ben katil oluyorum ya.
Ama olmadın.
Ama sen olmasan...
Belki de Büşra'yı göremeyecektin bir daha. Ama şimdi göreceksin.
Çıktın. Oo. Güzelim. İyisin değil mi? Çıktın.
İyiyim.
Çıktın.
Kuzum. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Fail belli oldu. Bundan sonrası emniyetin işi. Ahmet hakkında hem cinayetten hem teşebbüsten dava açıldı.
Peki bundan sonra ne olacak?
Suçlu aranmaya devam edilecek. Fakat sizlik bir şey kalmadı. Evlerinize gidip dinlenebilirsiniz.
Sağ olun Necip Bey. Hakkınız ödenmez.
Estağfurullah. Ne lazım olursa arayın. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun. Hadi ben arabayı getireyim. Siz de hasret giderin. Hadi.
Hoş geldin.